Ben Fethi Sekin, Elazığlıyım. Harput'un eteklerinde yoğrulmuş hamurum. Anadan, atadan gakkoş. Vatanı sevmektir ülküm. Şerefimle şehit oldum İzmir'de. Gururla yakılsın şimdi ağıdım, gururla yakılsın türküm. Ben Fethi Sekin, artık sizin şehidinizim. Tarih beş Ocak iki bin yedi. Günlerden Perşembeydi. Bir başka vedalaştım evlatlarımla. Bambaşka helalleştim hayat arkadaşımla. Bu görev belli ki son görevimdi. Vakit ikindiye döndüğü anlarda, yağmur iri iri düşerken toprağa, katliam için yanaşan zalimleri gördüm nöbet yerinde. Durun dedim, durmadılar. Niyetleri kendilerinden çirkin, nefretle kana susamışlar. Ben Fethi Sekin. Söz konusu vatansa ölüm namustur derim. Şehadet şerbetini şerefimle içerim dedim. Ve bir an bile düşünmedim. Çektim silahımı. Son kurşunuma kadar vuruştum. Püskürttüm hainleri. Vatan için öldürdüm. Göğsümü siper ettim. Namerde geçit vermedim. Ama şehadet şerbetini yudumlamak varmış kaderde. Yükselirken ruhum en şerefli mertebeye, vatan sağ olsun nidaları yankılansın her yerde. Ailem, canlarım, milletim ağlamayın ardımdan. Başınız dik yürüyün İzmir'in sokaklarında. Fethiniz sizin için şehit düştü. Bornova'da, Bayraklı'da, Alsancak'ta, Gazi Emir'de, Buca'da, Karşıyaka'da. Biz şehitler ordusuyla selamlayacağız sizleri. Kordonda yürürken imbatın yeli dokununca yüzünüze, bilin ki ben ölmedim. Biz ölmedik, sizinleyiz. Ben Fethi Sekin. Şimdi bir kez daha duysun hainler. Bölmek mi bizi ne haddinize? Hepiniz geleceksiniz, birbirine kenetli yürekler göreceksiniz. Biz bu vatan için ölmeye yeminli erleriz. Şehrimiz farklı, adımız farklı. Tenimiz farklı olsa ne fark eder? Al bayrağı sevdalı milyonlarca kardeşiz. Niğdeli Ömer, Rizeli Dursun, Bilecikli Ahmediz. Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Alevi, Sünni, anaların duasında Kınalı Mehmediz. Şehit olmak şereftir her birimize. Gerekirse bir ölür ama bin diriliriz.
Ben Fethi Sekin. Rahmet yağarken İzmir semalarından, sağanak sağanak, kısmetimde şehadet varmış onurumla vuruşarak. Elazığlıyım, Harput'un eteklerinde yoğrulmuş hamurum. Anadan, atadan gakkoş, vatanı sevmektir ülküm. Şerefimle şehit oldum İzmir'de. Gururla yakılsın şimdi ağıdım. Gururla yakılsın türküm. Şerefimle şehit oldum İzmir'de. Gururla yakılsın şimdi ağıdım, türküm. Ben Fethi Sekin. Artık sizin şehidinizim. Ruhun şad, mekanın cennet olsun.